Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda Fahir Gök'le birlikteyiz. Kendisi Aydınlatma Gereçleri İmalatçıları Derneği Başkanı ve Avrupa'da da aydınlatma üzerine olan derneklerde üye. Ama madde dünyayı aydınlattığı gibi ulvi dünyada, yani mistik alanda da aydınlatma üzerine çalışmaları var. Pek de kendisi belli etmez bunları ama bunları bizle paylaşacağı için çok teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi e, madde dünyasına neden geldik? Yani neden fizik bedendeyiz? Bunu size sorabilir miyim?
Estağfurullah. E, madde dünyasında bulunmamızın bir tek amacı var. Ruhumuzu tekamül ettirebilmek, ruhumuzu yükseltebilmek, ruhumuzu geliştirebilmek.
Evet.
Bir başka fiziki tabiriyle frekansımızı yükseltebilmek için buradayız. Fiziksel aleme gelen ruhlara, ruhsal dünyayla ilgilenenler şöyle bir tabir kullanır. Cesur ruhlar diye tabir edilen bir tabir vardır. Bu dünyada bulunmanın, tekamül etmenin e, amacı, sahası da tamamen zıtlıklar üzerine kurulu bir alanda imtihan olmamız. Yani dualite felsefesi dediğimiz bir alan. E, dualiteyi biraz açacak olursak belki şöyle e, izah edebiliriz. Bütün insani duyguların ve tariflerin işte güzel, çirkin, zengin, fakir, iyi, kötü, alçak, yüksek, aklınıza gelebilecek bütün zıtlıklarda bir dengeyi yakalayabilmek ve bunun sonunda da bu dünya fiziksel alemdeki deneyimlerde bunların sonunda sıfır noktasına gelebilmek. Peki bu bir insan ömrüne sığacak bir şey midir? E, tabii zaman konusu çok ayrı bir konu. Belki başka bir zaman onu da detaylı olarak konuşuruz.
Evet, vakit nedir, zaman nedir bu?
Evet. Çünkü asli zaman var, dünya zamanı var, bizim kendi algılarımızla yarattığımız zaman var.
Evet.
Fiziksel alem içinde farklı şekillerde önümüze çıkan zaman kavramları var. Bunlar bambaşka bir konu. Ama dünya aleminde üç boyutlu, işte üç boyutla tarif ettiğimiz alem, bunun üzerine zamanı ilave ederek dördüncü boyutuyla birlikte bu alemde bu zıtlıkların imtihanını oluyoruz. Biz fiziksel aleme ruhsal dünyadan geçerken bir yaşam senaryosuyla geçiyoruz. Ee, bu yaşam senaryosunu da bizzat yazan biziz. Bu yaşam senaryosunu yazdık, dünyaya, fiziksel aleme geldiğimiz andan itibaren de bizim geçmişle ilgili bütün bilgilerimiz kapatılıyor.
Aslında bir bilgisayar gibi düşünün. Bir bilgisayarın da bir hard diski var. O hard diskin içinde belli bölümleri ayırıyorsunuz. Bunlardan bir tanesinin bir şifresi var. O şifreyle ancak oraya girebiliyorsunuz. İşte bizim imtihanımız o şifreyi fiziksel alemdeki yaşam süresince çözmenin yollarını bulup o şifreyi çözebilmek ve frekansımızı yükselterek başka bir boyuta ilerleme sağlayabilmek. Bu dualite felsefesini belki şöyle bir metaforla da anlatabiliriz. Biz dünyaya geldiğimizde bir ömür bahşediliyor bize. Senaryomuzda bir ömür yazıyoruz. Seçeceğimiz fiziksel alemi biz tasarlıyoruz. Çünkü bir film senaryosu gibi düşünün. Aslında e, bizim rüya aleminde gördüğümüzden fiziksel alem diye yaşadığımızın hiçbir farkı yok. İkisi de aslında bir rüya alemindeyiz. Bir imajinasyon ikisi de. Ve bütün bunları yaparken bu senaryoyu seçtik. O senaryoda almamız gereken imtihanları da seçtik. Tıpkı bir üniversiteye giriş gibi düşünün. Üniversiteye girerken gidiyorsunuz işte liseyi bitirince rehber hocaların önüne oturuyorsunuz. İşte ben şu üniversiteye gitmek istiyorum, şu bölümü, şu dersleri almak istiyorum diyorsunuz. Ne diyor size rehberiniz? Yok sen bu bölüme çok uygun değilsin. Sen işte daha bilimle ilgili, matematikle ilgili bir kısma geçsen. Bir kısmı diyor ki yok sen sosyal bilimlerle daha ilgilisin, sen oraya gitsen. Sen şu dersleri bu sene alırsan bunlar sana biraz ağır gelebilir. İşte bu sömestr bunu al gibi. Yaşamda aynen bunun bir metaforu, hiçbir farkı yok. Çok birbirine benzer bir şey. Fiziksel alemde işte eğitimi öyle yapıyoruz. Ruhsal dünya eğitimimiz de bunun buraya yansıtılmış hali. Bunları seçtikten sonra bir ömür de seçtik. Diyoruz ki ben dört sene, beş sene, on beş sene, elli beş sene, altmış sene, seksen sene bu imtihanımı, bu mektebi bu sürede bitireceğim diyoruz. Seçtiğim senaryo çerçevesinde. Ve geçmişle ilgili bütün kayıtların unutturulduğu bir senaryoya sıfırdan başlıyorsunuz filmi çevirmeye. Bu filmde baş harfi sizsiniz. Sizin dışınızda her şey tamamen işte başaltı, figüran ve onun diğer e, senaryoları. Dolayısıyla kendi yazdığınız senaryoyu kendiniz oynuyorsunuz. Neticede e, bizim imtihan bizim imtihanımız.
Evet.
Bir başkasının imtihanı değil.
Evet.
Bu süreç içinde ilerlerken kendinizi bir ip cambazı gibi düşünün. İşte ip cambazı nedir? Bir yerden bir yere bir ip gerilmiştir. Onun üzerinde elinde denge çubuğu olan birisi buradan karşı tarafa düşmeden yürümek durumundadır. Eğer karşı tarafa geçerse başarılı oluyor, işini iyi yaptı diyorsunuz. İşte bizim ruhsal tekamülümüz de bunun aynı bir benzeri. Elimizde bir denge çubuğu, doğuyoruz ve yaşama başlıyoruz. Başladığımız andan itibaren imtihanlar önümüzde.
Kimimiz senaryomuz gereği zenginlikle imtihan oluyoruz. Kimimiz fakirlikle imtihan oluyoruz. Kimimiz cehaletle imtihan oluyoruz. Kimimiz aşırı bilgiyle imtihan oluyoruz. Kimimiz güzellikle, kimimiz çirkinlikle gibi gibi. Bu örnekleri yüzlerce, binlerce yapmak mümkün. İşte bu dengeyi sağladığınız sürece ip üzerinde ilerleyebiliyorsunuz. Yaşamınızı düşünün. İşte diyelim ki yüz yıllık bir ömür var. Bu ömrün on yılını, yirmi yılını düşmeden tamamladınız. Eğer tabi olduğunuz imtihanda dersinizi veremezsiniz, o imtihanın hakkını veremezsiniz, düşüyorsunuz. O zaman aynı imtihanı bir kere daha, yeni bir senaryoda bir kere daha karşılaşıyorsunuz. Bakın çok basit bir ipucu vardır ruhsal alemde. Ruhsal dünyada huzurunuzu bozan, sürekli size sıkıntı, problem yaratan şeyler sizin imtihanlarınız.
Evet.
Eğer bunların imtihan olduğu idrak seviyesine gelirseniz bunların hepsi yok hükmündedir.
Kayboldu.
Aslında bakın söylerken çok basit.
Evet. Ama şu o kadar hiç değil halbuki.
Bunu dört beş kelimeyle, üç dört cümleyle ifade edebiliyorsunuz. Ama bunu içselleştirip yaşam pratiği haline getirmek biraz çaba isteyen bir şey.
Evet.
Zor ama olmayacak bir şey değil.
Evet.
Sadece bu farkındalığı idrak etmek lazım.
Aynen.
Yani bu benim imtihanım. Ben sürekli mavi rengi görünce kızıyorum.
Evet.
Ya sürekli maviyi görünce kızmak senin demek ki bu renkle bir problemin var geçmiş yaşamında. Bu bir olay olabilir, kişi olabilir, herhangi bir duygu olabilir, zenginlik olur, fakirlik olur, kıskançlık olur.
Evet. Evet.
Sürekli birini bir kıskanma hissi yaşıyorsanız bilin ki o sizin imtihanınız.
Evet.
Onu oturup işte eğitmemiz, törpülememiz, geliştirmemiz, onu e, yumuşak bir zemine indirmemiz lazım ki o frekans seviyesini düzeltip o imtihanımızı geçebilelim. Dolayısıyla fiziksel alemdeki bütün kurgu e, doğrudan ruhsal tekamülümüzü sağlayabilmek üzerine. Bununla ilgili dünyadaki birçok yerlerde, birçok felsefi kurumda bunun nasıl yapılacağına dair işte ezoterik öğretilerde, işte Zen felsefesinde, tasavvufta birçok yolu gösteriliyor bunun. Ee, ama en pratik yolunu nacizane benim kendi tecrübemle ifade edebileceğim kadarıyla söyleyeyim. Fiziksel alemdeki tuzakları hissetme yeteneğini idrak edip, yani yolda yürüyorsunuz, mayınlı bir arazi düşünün, bir tarlada yürüyorsunuz, mayınlar olduğunu görüyorsunuz. Yani saklanmış değil bu mayınlar, görüyorsunuz. Göz göre göre gidip o mayına basıyorsanız bundan zarar göreceksiniz.
Yani.
E bir sefer bastınız, zarar gördünüz, artık ikinci gördüğünüz mayında onun yanından geçip onu yok hükmüne getirmek bizim elimizde. Ama biraz önce de dedim, anlatırken çok kolay ama fiziksel alem o kadar e, tuzaklarla e, bizi sarıp sarmalıyor ki onun dışına çıkmak biraz öz, evet, evet o, o şeyi aşmak biraz çaba istiyor.
Evet. O kısır döngüde kalıyorsun. Evet.
Olmaz mı? Olur. E, bu yönde Yaradan hepimize güç kuvvet versin diyelim. Bu farkındalığın artması inşallah herkes de gelişir de işte hep dile getirdiğim o kolektif bilincinde daha yüksek frekansa çıkmasına vesile olur.
Evet. Evet, evet. Zaten bunu anlamadığımız zaman çok enteresan bir kısım ateist oluyor. Diyor ki böyle diyor şey kötü Allah mı olur ya diyor, herkese diyor işte ona onu vermiş, buna bunu vermiş, bir eşitlik bile yok. Hiç tabii bir araştırmıyor. Çünkü neden? Yobazları direkt yobaz olarak yargılamıyorum ama belirli bir bilinçtekileri gördüğü zaman onların kendi bilincine göre yaratmış olduğu bir Allah e, imajı e, ters geliyor ona. Halbuki tam olarak anlasa yaradanı, yaratılışı çok daha farklı düşünecek belki ateist dediğimiz kişiler. Diğer kişiler de bu benim kaderim diye yaşıyor. Farkındalığa da ihtiyaç duymuyor. Hatta bunları düşünmek günah diye bile çok söylendiği için birçok konuşmamda ben buna çok şahit oldum. Hiç hatta şunu söylemiştim. Bak sen Müslümansın, bunlar günah diyorsun ama Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde akletmez misin ki, düşünmez misin ki der. Demek ki bize de akıl verilmiş. Çünkü evrende güçlü yaşıyor. Bu bir kesin. Yani ister bitkilere bakın, ister hayvanlara bakın. E, hayvanlarla mukayese edilecek olursa bir kedi bile bizi parçalayabiliyor. Demek ki bizim tüm dünyayı yönettiğimize göre en büyük gücümüz aklımız. Akıl yoluyla oraya doğru gideceğiz ki sonra aklı bırakacağız. Aklı da şeye benzetiyorum, hani uzun atlamadaki direğe. Yani o sopayla çıkarsın oraya ama ondan sonra onun bir ötesine geçiyorsun ki oradan atlayabil diye.
Belki bu söylediğinizden yola çıkarak e, şunu ilave edebilirim. E, maalesef sadece bizim toplumumuz için değil bu.
Evet.
Bütün, bütün dünyada e, insanlar din felsefesiyle din kültürünü birbirine karıştırıyor.
Her yer, bütün dünya için konuşuyorum tabii. Evet, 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 evet,
Bunu hepimiz yapıyoruz maalesef. Bizim toplumumuzda da çok yoğun yapılan bir şey bu. Önemli olan o dinin felsefesini idrak edebilmek.
evet,
Onun hani e, amel kısmı deniyor ya, amel kısmı bir kültürle gelişen bir şey, bir, bir takım doktrinlerle gelişen şey olabilir, o ayrı bir şey.
evet.
Ama esas idrak etmemiz gereken kısmı işin felsefi kısmı.
Felsefe.
E, dolayısıyla insanlar burada büyük hata yapıyor. Hani derler ki dini bilmeyen yaşadığını din zanneder e, denen çok bilinen bir laf var.
Evet.
E, dolayısıyla o felsefeyi idrak etmek lazım. Yani biraz önce de söylediğim gibi biz bu dünyaya niye geldik? Bu arada demin söylediğinizden hareketle bir noktayı da belki biraz açmak lazım. Bazı insanlar dış görünüşüne bakıp aldanmamak lazım. Yani siz sosyal seviyesi çok düşük seviyede birisini görebilirsiniz. Bir çoban görebilirsiniz. Hani çok örnek verildiği için söylüyorum, tenzih ederim.
Evet, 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 evet.
Yani yanlış bir şey manasında söylemiyorum. Ruhsal seviyeleri çok farklı olabilir.
Tabii yüzde yüz.
Yani çok işte kendini bilgi, bilge zanneden, çok varlıklı, gibi gibi e, artı sıfatlarla.
Zaten bilgili olan kendini bir şey zannediyor. Mühim olan bilgi olmak, o kolay bir şey değil.
Evet. O tür insanlarda tevekkül vardır. Yani onlar bu işi çözmüşlerdir.
Evet, evet. Kabullenme. Hmm.
O girdiği yaşam imtihanını en basit şekliyle nasıl verileceğini idrak etmiştir.
Hmm.
Onun için sükunetle ve suhuletle, yani hem sakin hem de nezaketle o yaşamlarını tamamlar götürürler. Ee, bu da çok önemli bir donatı aslında.
Çok.
Bunu becerebilenler var mı? Var. İşte e, birçok inanç sistemlerinde bunun örneklerini görürsünüz. İşte tasavvuf ehli derler, ne bileyim işte melake gibi bir varlık derler. İşte onlar bu dünyaya neden geldiklerini idrak etmiş. İmtihanlarında en kısa birinci imtihanda verip geçebilek ruh seviyesine erişmiş veya tekamül seviyesine erişmiş insanlar.
Evet. Aynen e, bu dediğinizi bir e, hikayeyle bitirmek istiyorum. E, bu videonun da sonuna gelmek üzereyiz sevgili izleyiciler. E, bir çobanla, e, Fahir Bey çoban demişti. E, bir böyle ermiş geçiyormuş, bir bakmış bir çoban koyunlarını seviyor, koyunlarının tüylerini yoluyor ve diyormuş ki Allah'ım seni bu tüyler kadar seviyorum, Allah'ım seni şunun gibi seviyorum, Allah'ım beni. Şimdi ermiş gelmiş demiş ki ne yapıyorsun ya demiş, ben Allah'ımı çok seviyorum, her yerde de onu görüyorum ama işte, ama demiş bak böyle sevilmez, ben sana öğreteyim, bütün şeyleri anlatıyor, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Tamam diyor, tabii ki yaparım diyor. Ondan sonra bu ermiş ya oradaki denizin üstünden yürüyerek gidiyor. Bu çoban unutuyor ne yapacağını. Bir dakika diyor, ermiş, ermiş gibi bakar mısın bana diye denizin üstünde koşmaya başlıyor. Ermiş bir dönüyor ki bu da koşuyor. <laughs> Diyor ki ne istiyorsun? Ya diyor ne yapacağımı unuttum. <laughs> Ne yapıyorsan devam et diyor. <laughs> Sen doğru yoldasın. Benimle aynı koşuyorsun.
Evet, evet.
Onun için dediğiniz gibi mühim olan o seviyeye gel.
Önemli olan o idrak seviyesine gelebilmek.
Onu yapmışsın, yapmamışsın. İşte e, devamlı işte beş vakit namaz kıl, oruç tut, şunu yap, bunu yap ama e, bir türlü o dualitedeki madde dünyadan ayrılamıyorsan, e, devamlı her şey bir şey için mesela bazen diyorlar işte şunu yaparsan şu kadar puan alacaksın, Allah puan veriyormuş gibi, bunu bilmem ne olarak yaparsan ya <laughs> diyorum ya puan almayı bırak, rüşvet alan bir Allah yok, doğru dürüst şey yok.
Puanı verecek de sizsiniz, alacak da sizsiniz.
Sizsiniz aynen. Bir de gene aklıma bir şey geldi. Bir Bektaşi ile bir Sünni bir gün <laughs> yolda gidiyor. Sünni diyor ki bir dakika bir namaz kılacağım diyor. Bir türlü namaz bitmiyor. Bektaş diyor ya diyor ne kadar bekledim, bu ne namazı? Diyor ki ya kazalarım vardı onu kıldım, iyi diyor. Gene gidiyorlar, bir dakika ben de namaz kılayım diyor. Onunki de bitmiyor. Sen ne yaptın diyor. Kazan mı vardı diyor senin de. Yok diyor. Ne vardı? Geleceğe dair kıldım. E diyor olur mu böyle şey? Ya diyor o nasıl Allah diyor borcu kabul ediyor da avans almıyor mu diyor. <laughs> Ben de avans verdim. <laughs> Onun gibi bütün bunların şakalar bir yana idrak etmemizde büyük fayda var efendim. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın. Başka videolarda görüşmek üzere.